سلام دوستان گرامی، صبح بخیر، حالتان چطور است؟ امیدوارم همه خوب باشید. به نام آنکه هستی نام از او یافت، فلک جنبش زمین آرام از او یافت. Merhabalar değerli arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Bu sabah sizlere Âl-i İmran suresi yüz doksan ila yüz doksan birinci ayetlerin Arapçası, Farsçası ve Türkçesiyle beraber e, açıklamaya çalışacağım. Önce Arapçasından bir kere okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî halqis semâvâti vel ardi ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyâtin li ulil elbâb. Ellezîne yezkurûnallâhe kıyâmen ve qu'ûden ve alâ cunûbihim ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ardi. Rabbena mâ halakta hâzâ bâtila subhaneke fekina azâben nâr. Sadakallahul azim. Türkçe mealiyle şöyle: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün farklı oluşunda, yani birbiri ardı sıra gelişinde, aklı selim sahipleri için elbette ibretler vardır, ayetler vardır, deliller vardır. Onlar ayakta dururken, otururken, yatarken hep Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışını düşünürler ve şöyle derler: Rabbimiz, sen bunu boş yere yaratmadın. Seni tenzih ve takdis ederiz. Bizi cehennem azabından koru. Farsçası da şu şekilde. Benami Hodavendi Bahşendeyi Mihreban. Yani Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demek. Tabi bu Farsça meali, ilk okuyacağım bu Farsça meali Gumşei'nin e, mealinden almış oldum. Daha sonra biraz sonra tekrar okuduğumda e, kelime kelime açıklama yapacağımız zaman onlar da Tefsiri Kabuli'de geçen e, Farsça meal. Şu anda okuduğumuz, okuyacağımız Gumşei'nin meali.
Muhakkaken der hilkati asmanha ve zemin ve reftu amedi şeburuz delayili ruşeni est beray khiretmendani alem. yüz doksan birinci ayette şöyle. Anha ki der her halet istade ve nişeste ve hufte Huda ra yad konend ve daim der hilkati asman و zemin beyendişend ve guyend Perverdigara tu این دستگاهی با عظمت را بیهوده نیافریده ای، پاک ve منزهی، ما را به لطف خود از عذاب دوزخ نگاه دار. Evet. Bu şeyden aldığımız meal böyleydi. Zaten Türkçesi de var. Ama şimdi e, Tefsiri Kabuli'de geçen e, meal ile tekrar kelime kelime okumaya çalışalım. İnne karşılığında her ayine, yani muhakkak ki. Fi Arapçada deda, Farsçada karşılığı der. Halki, halki semavat tabi. Yani göklerin yaratılışı. Yaratılış için Farsçada aferiniş, gökler için ise asmanha. Aferinişi asmanha. Arapçasında halki semavat, Farsçasında aferinişi asmanha. Vel ard ve zemin, yani göklerin ve yerin yaratılışında. Ardın karşılığı olarak da zemin geçti. Ve ihtilafil leyli ve nehar ve amet şodi şeburuz, yani gece ile gündüzün ihtilafı, yani birbiri ardı sıra gelişi. İhtilafa burada hani birbiri ardı sıra gelme, gidiş geliş. Ahmet şot. Ahmet şot yani gidiş geliş demek. Reftu Ahmet gibi. Da bu Ahmedu şot diye de olabilir. Burada Ahmet şot şeklinde geldi. Gidiş geliş anlamında. Şeb gece, ruz gündüz. Şeb leylin karşılığı olarak Farsça'da geldi. Nehar, neharın karşılığı olarak da ruz. Zaten V'ler aynı. Le ayatin li ulil elbab. Yani ayetler vardır. Ee, ulil elbab için, akıl sahipleri için, aklı selim sahipleri için. Burada nişane has, nişaneler, ayetler yani deliller vardır. Alametler vardır. Nişaneha burada alametler, deliller. Es de vardır anlamında. Mer hodavendani hiretra.
Yani akıl sahipleri için. Burada mer tabi zait ra ile beraber geliyor. Ra ile burada tabi için anlamında. Akıl sahipleri için. Hiretmendani, e, hodavendani, hiret ra. Akıl sahipleri. Hodavend burada sahip olmak anlamında. Hiret de akıl. Yani gumşeyinin mealinden biraz daha farklı geldi burada. Orada nasıl gelmişti? Hemen onu da görelim. Hiretmendani alem diye gelmişti. Burada ise hodavendani hiret. Ben şahsen bunu tercih ettim. Yani kelime olarak karşılığı daha iyi. Ellezine, onlar ki, yani anan ki, yezkurune, yani zikrederler. Yad mikonent. Yad kerden burada anmak, zikretmek. Kimi? Yezkurunallâhe, Allah'ı zikrederler. Yani hodara, Allah'ı. Nasıl? Kıyamen, yani ayakta. İstade. Ve kuuden, oturarak. Ve nişeste. Ve ala cunubihim, ve yanları üzerinde yatarken. Ve berpehluyi hiş hufte, yani kendi yanları üzerine. Burada hufte tabi uyumak, yani yatarken e, diye tercüme ettim, edildi. Ben de o şekilde aldım. Ve yetefekkerune, ve düşünürler. Ve fikir mikonent, düşünürler, tefekkür ederler. Fi halqis semavat, yani göklerin yaratılışı hakkında. Fi der. Peydayiş, bu da daha önce aferiniş geçmişti. Burada da peydayiş geçti. Yani yaratılış, varlık anlamında. Asman ha da e, semavatın karşı olarak gökler. Miguyent, tabi Rabbena, yani derler ki, e, ey Rabbimiz, miguyent, ey perverdigarima. Derler ki ey Rabbimiz, tabi bu derler ki ifadesi ayette yok. Bunu böyle parantez içinde vermişler. Ma halakte, yani yaratmadın. Hâzâ batilen, yani bunu boş yere yaratmadın. Ne aferiydi? Yani ma halakte, yaratmadın. İnra bunu, yani hâzâ abes, yani batılen, batıl olarak boş yere, abes, boş yere yaratmadın derler. Daha, daha ne derler? Subhaneke, Yani seni tenzih ederiz. Paki est, tura ez heme eybha. Yani seni tenzih ederiz. Sen bütün ayıplardan münezzehsin. Paki est. Yani temizlik vardır, paklık vardır. Tura, sana. Senin için paklık vardır. Yani sen münezzehsin. Neyden? Ezheme eyibha. Bütün ayıplardan, bütün kusurlardan, bütün noksanlıklardan münezzehsin. Sübhaneke. Fekine, fekina, e, bizi koru. Pes, nigehdar mara. Pes, o halde, nigehdar, koru, mara, bizi. Öyleyse bizi koru. Azaben nar. E, ateş azabından. Yani ez azabi duzeh. Duzeh de tabi cehennem anlamında. Narın karşı olarak nardan kastedilen cehennem olsa gerek. Onu da ez azabi e, duzeh, cehennem azabından bizi koru derler diye o Rabbena ile başlayan, e, buraya başlayan e, cümlenin devamı olarak e, değerlendirebiliriz. Tabi sadakallahu lazim, Allah doğru söyledi anlamında, onu da hatırlatalım. Evet değerli arkadaşlar, Âl-i İmran suresi yüz doksan ila yüz doksan birinci ayetlerin Arapçası, Farsçası ve Türkçesiyle okunuşunu burada tamamladık. Bir sonraki okumamızda görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olunuz. İyi çalışmalar. Ve ümidi didar, Hoda nigehdar.